Meral.
Buyur ustam.
Sen bunu tut, geçti canlı yayına zaten.
Tamam.
Ha. Şimdi cümleten <coughs> merhabalar arkadaşlar. Günlerdir, haftalardır, aylardır izliyorsunuz. Durumu gerçekten vahim olan insanların sorumluluğunu üstlendik. Ekmeğiyle, erzağıyla ve takip ettiğimiz insanlar var. Durumu iyiye gitsin diye. Bunlardan biri de hele de yani daha önemli konu da bu gençler olayıydı. Gençlerimizden bir tanesini daha önce yayınladık biliyorsunuz. İlahi söylemişti, ilahi okumuştu, Kur'an okumuştu. O arkadaşımızın durumu hemen hemen birçok insanın başına gelecek bir durum. Yani maddi zayıflamalar, eşinden maddi sıkıntılardan kaynaklanan ayrılmalar, işte bakamama gibi. Tabii daha sonrasında insanın ne olacağı belirsiz. Bugün o düşer, yarın belki düşer, öbürü kalkar. Ben eski pantol satardım pazarlarda. Aynı bugün yanımdaki genç arkadaş gibi. Yani sıkıntı içerisindeydim. Sattığım eski pantoldan çok büyük gelir de elde etmezdim ama o mücadele ruhunu bırakmamış oldum. O mücadele ruhunu bırakmamam neticesinde o beni iş yapmaya teşvik etmiş. Yani kendimi bıraksam daha beter olacakmışım. İş yapınca o da bir işmiş benim için, ticaretmiş. Onu yapınca bir iş daha doğdu. O iş doğarken bu iş doğdu. Bu iş doğarken derken kendi mesleğime koşayım, bunu yapayım, şunu yapayım derken Allah'a çok şükür o buhranlı günlerden, o ailevi bozukluğa sebep olan, ailelerden bile, arkadaşlarının bile senden kaçtığı o buhranlı günlerden önce Allah'ın izniyle, yardımıyla ben çıkmış oldum. Ve bunun gibi birçok hayat hikayesi vardır. Kimin hayatını dinlesen zaten bir hikayedir. Çünkü herkes kendi dünyasının kralıdır, kraliçesidir. İstediğin yerde yaşa, istediğin kadar toplumun içinde yaşa, istediğin kadar fakir yaşa. Sen yine kendi hayatının kralısın. Sen yine kendi hayatının kraliçesisin. Şimdi bunlardan böyle mücadele ipine tutunmuş bir arkadaşımız, bir gencimiz var yanımda. Bu gencin hikayesi de aynen bu şekilde maddiyat, zora düşme, dara düşme, iki tane çocuğu var.
Bu bir ev tutup evinin eşyalarını koyup hanımıyla çocuklarını tekrardan kazanmak istiyor ki bu hanımıyla çocuğunu tekrardan aynı eve kazandığında bu arkadaşımızın <coughs> psikolojisinin düzelmesi de hızlanır. Hayata tutunması da hızlanır. Aksi halde kendini bırakabilir. Şimdi ben buradan çağrı yapıyorum. <coughs> Gelin el ele verelim. Bu arkadaşımız için elimizde eşya olayı, evine yani tutacağı eve eşya olur, kira parası olur, buzdolabı, televizyon, yani şu an evde yok, tutulan bir şey de yok, eşya da yok. Bunun için ben birlik çağrısı yapıyorum. Şimdi kardeşimiz burada bu trafik ışıklarında şimdilik su satıyor. Geçimini sağlamaya çalışıyor. Biz de onu kontrol ediyoruz. Zaman zaman yanımıza geliyor. Suyu biz belki her gün o suyun parasını da vermesini biliriz. Ya da yardım etmesini de biliriz. Ama biz istiyoruz ki kendi balık tutmaya başlasın, balık tutsun, kendi tavasını kendi kızartsın. Bugün ufak balık tutar, yarın büyük balık tutar. Bizim vereceğimiz balık günlük balık olur, bazen de olmaz, kokmuş balık olur. Bu işler böyledir. Biz bunun bilincindeyiz. Şimdi bu konuda arkadaşımız burada. Sen de kendinden kısaca bir bahset. Nasıl bir mücadelenin içindesin? İki çocuk babasısın.
Öncelikle burada canlı yayını izleyen bütün abilerime, ablalarıma, annelerime, babalarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Bize konu olaraktan ele aldıkları için özellikle Ceyhan platformu kuran abilerimiz, Yahya abimiz, Meral ablamız, diğer ablalarımız. Şimdi burada daha önceden yayın yapılmıştı. Burada tekrardan gelmemizin sebebi bazı sıkıntılarımız vardı. Allah'ın izniyle bu sıkıntılardan biz kurtulduk. Şu an mantıklı ve sağlıklı bir düşünceye sahip olduk. Yani bizim burada gayemiz bir ev bulup içine biraz eşya koyup tekrardan çocuklarımızı bir araya toplayabilmek. Hani Allah kimsenin yuvasını yıkmasın, Allah kimsenin evladını uzaklaştırmasın. Yani bir evlattan uzak kalmak zor bir şey. Hani bir evladın da babasından uzak kalması gerçekten zor bir şey. Şimdi ben 7 aydır camilerde yatıyorum. Bu düzen böyle gitmeyecek. Hani biz bu düzenin yıkılmasını, tekrardan bir yuvanın kurulmasını arzu eden insanlarız.
Abimin de belirttiği gibi şu an bir mücadelem var. Işıklarda su sataraktan geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Hani birikim yapmaya çalışıyorum. Tek başıma yaptığım mücadele de biraz böyle zayıf kalıyor. Hani gün geldiği zaman böyle yıpranma payı da oluyor yani içerisinde. Hani ben de abimin dediği gibi hani biz Ceyhan'ın insanıyız. 35 yaşındayım. 35 senedir bu Ceyhan'ın çocuğuyum yani. Çoğu kişi beni tanırlar, bilirler. Hani kimseye bir zararım dokunmaz. Öyle kötü bir huyum yok, kötü bir ahlakım da yok. Hani insanlar içerisinde sevilen, sayılan bir insanım. Ama işte dediğim gibi Allah kimsenin çarkını terse çevirmesin. Belki bu bizim kendi elimizle yaptığımız bir hataydı. Belki Allahu Teala bizi böyle bir imtihana soktu. Hani yuvamız dağılıyor. Ben buradan Ceyhan halkına sesleniyorum. Hani bu konu hakkında da duyarsız kalmayacaklarına canı gönülden inanıyorum. Hani desteklerinizle tekrardan bu yuvayı kurtarıp çocuklarımı bir araya getirmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, yani <clears throat> bizim şu anda yapmak istediğimiz, sizlerle beraber yapmak istediğimiz bir eve ışık olmak. Bir aileyi, bir karı kocayı, iki tane çocuğu bir çatı altına toplayıp onların gerekli eşyalarını düzüp düğmeye basıp ışıklarını yakmak. Perdenin arkasında perde kapalıyken ışık süssün dışarıya. İçeride bir hayat olduğunu bilelim. Bu insanların içeride birbirleriyle yaşadıklarını görelim. Bunun gibi belki birçok insan vardır. Ama artık yardım da bir şekilde kısmet meselesidir. Kimine yardım edemiyorsun, kimini görmüyorsun, kimi gelip söylemiyor, kimi gelip söylüyor, kimi utanıyor. Biz bu arkadaşla burada çok sohbet ettik. Çok geldi gitti. Gerekli yardımları yapmaya çalıştık. Ama böyle en son ben bir rica ettim. Dedim ki bunda yani sıkılacak, utanacak bir şey yok. Bu bir Ceyhan meselesidir. Bu bir insanlık meselesidir. Yani biz bu işte şunu istiyor, bunu istiyor demiyoruz. Sadece diyoruz ki bu evi kuralım, bu evi yaşatalım.